Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimize binlerce hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk. İnşallah oruç tutmaya başlıyoruz. Yalnız oruç tutarken çok önemli, dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Şimdi ilk önce oruç ayetine bir bakalım. Orucun farz kılındığı ayete bir bakalım. Allahü Teala Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayeti kerimesinde buyuruyor. Diyor ki, ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere nasıl farz kılındıysa size de aynı şekilde farz kılındı. Ta ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız diye oruç size farz kılındı. Yani günahlardan korunmanız için oruç size farz kılındı. Allahü Teala burada yemekten içmekten bahsediyor mu değerli kardeşlerim? Bahsetmiyor. Yemekten içmekten uzak durmak zaten kolay olandır. Önemli olan Allah'ın diğer yasak ettiği günahlarından uzak durmaktır. Yani yalandan uzak durmaktır, gıybetten uzak durmaktır, kalp kırmaktan uzak durmaktır. Oruç tutarken bunlara çok dikkat etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta buyuruyor. Diyor ki, nice oruç tutanlar vardır ki kendilerine kalan sadece açlık ve susuzluktur. Yani öyle oruç tutan kimseler vardır ki namazını kılmaz, yalan konuşmaktan geri kalmaz, ondan sonra gıybet yapmaktan geri kalmaz. E bu kimsenin yemesini içmesini bırakmasına diyor başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz. Böyle bir kimsenin yemeği içmeyi bırakmasına Allahü Teala'nın ihtiyacı yoktur ki oruç bizi temiz bir mümin yapmak için, sağlam ahlaka sahip bir mümin yapmak için Allah tarafından farz kılınmıştır değerli kardeşlerim. Oruç bize Allah tarafından günahlardan sakınmamız için, kötülüklerden uzak durmamız için farz kılınmıştır değerli kardeşlerim. Başka bir hadisi şerifinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, diyor ki, sizden herhangi biriniz oruçlu olduğunuz zaman yalan söylemesin, çirkin iş yapmasın, fena lakırdı konuşmasın. Eğer herhangi birisi size sataşacak olursa Ona, onunla kavga edecek olursa, onunla e, ağız dalaşı yapacak olursa, o kimse ondan uzaklaşsın ve desin ki ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani oruçlu olan kimse başkasıyla kavga dahi yapmayacak. Başkasının hakkını, hukukunu gözetecek. Adeta melek gibi bir yaşantı içerisinde olmaya gayret gösterecek değerli kardeşlerim. Orucu sadece midesine tutturan bir kimse oruç anlamamış demektir. Orucu gözüne oruç tutacak, diline oruç tutturacak, eline oruç tutturacak, ruhuna oruç, oruç tutturacak değerli kardeşlerim. Oruç ancak bu şekilde gerçek manada Allah'ın istediği gibi bir oruç olmuş olur. Yani demem odur ki ne olur? Madem oruç tutuyoruz, oruç tutarken, oruç tutarken namazımızı kılalım. Ondan sonra e, kötülüklerden uzak duralım, yalandan uzak duralım, gıybetten uzak duralım, insanlarla iyi geçinelim. Oruç tutarken ne olur bunlara dikkat edelim değerli kardeşlerim. Eğer bunlara dikkat etmezsek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kimse diyor boşuna aç durmuştur diyor. Rabbim inşallah layıkıyla oruçlarımızı tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Oruçlarımız sayesinde Allahü Teala rızasına eren kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Günahsız bir şekilde bayrama kavuşabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah.